Arkadaşlar merhaba, bugün iki nokta altı ile kupa kasmaya çalışıyoruz ama birazcık farklı. Bugün iki nokta altı destesinde Kraliyet Devini koydum. Evrimli Kraliyet Devini koyduk. Ee, iki nokta altı hızlı bir deste olduğu için Kraliyet Devini fazlasıyla oynayabileceğimi düşünüyorum. Hadi o zaman maçlarımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi buldu. Bakalım. Ee, Kraliyet Devi bu desteğe nasıl olacak, yakışacak mı? Ee, bence yakışacağını düşünüyorum çünkü deste hızlı ve Kraliyet Devi de hızlıca döndürebiliriz, yani döndürebileceğimizi düşünüyorum. Alev topunu gönderelim şu şekilde. Bence güzel olur. Bakalım, göreceğiz birazdan. İskeletleri böldüm. Bölmedik. Şöyle buz golemini atalım. Ejderhanın... Oo, yanlış attık. Sıkıntı yok. Silahşörü atalım. Ee, Valkyrie indirecek. Ana kulesini açacak. Şöyle topu da... O güzel, iksir golemini de attı. Fişekçiyi de öldürecek silahşör ve defansta kalacağız. İksir golemimiz hediye oldu. Şöyle aldık iksir golemini de. Oklarını da kullandım. Kraliyet devini basacağım. İksiri az olarak az olduğunu düşünüyorum. İskeletleri de atalım şöyle. Şöyle böyle topu atmayacağım ya. Bence gerek yok. O vur bir iki kere. Yarasalarını da attı. Bir kere vurdu. Şöyle bir atak yapalım. İksiri az diye düşünüyorum. Aa, Valkyrie vardı. Yapmasaydım iyi olabilirdi. Yani. Neyse, sıkıntı yok ya. Onu bir sürü savunuruz. Çok bir sıkıntı yok. Buzunu atalım şöyle. Yani destemiz hızlı. Gördüğünüz gibi kraliyet devimiz döndü bile. Şu an basasım var ama basmayacağım. Şöyle iksir golemi bastı. Topu kuralım. İskeletleri atalım ya. Şöyle bir tomruk. Ee, buz golemini atsak. Şöyle atalım. Fişekçinin dikkati dağılsın. Silahşörü de ejderhayı indirelim. İksir goleminin küçük şeyleri biraz vurdu. Yavrucuları, yavrularım. Şimdi kraliyet devini basıyorum. Alev topunu da atacağım. Ama bu sefer şeyi attı doğru. Şöyle buz ruhunu atalım. Hepsi ölür mü? Bir tanesi kaldı. Tam sıkıntı yok. iki üç defa falan vururuz. bir iki hadi üç. üç de geldi, süper. Yani kraliyet devi süper bir kart ya. Hele, hele bir de evrimlisi. Süper o yani. Alev topunu gönderdim. Cadı canı az. O. Tomruk değecek mi ona? Değdi. Nasıl değdi anlamadım ama şöyle buz golemini atalım. Yani kule canlarımız az çok eşit gibi. Ama biz tabii ki de öndeyiz. Buz ruhunu gönderdim. Ona alev topu güzel gider. Şu şekilde atalım. Umarım değer bu arada. Değil, tam ileri geldi. Vuramayacağız maalesef. Yarasalar kraliyet devini tuttu. Şöyle iskeletleri atalım. Valkyrie buz golemi. Silahşörü de şuradan atacağım. Şöyle bir de topu gönderelim. Tomruk değil de şu ilk önce şöyle bir alev topu gönderelim. Tamam, tomruk, şimdi alev topu.
Tamam yani gerek yani iyi ya, yani gerek belki de yoktu ama garanti olsun işimiz. Şimdi kraliyet devini basacağım önüne. Bir de silahşör atacağım şöyle arkadan yarasalar falan atarsa diye. Buzruğu diyecektim. Evet. Rakibimiz maçı bıraktı. İlk oyunu, ilk maçı daha doğrusu çok güzel bir şekilde kazandık. O zaman geçelim bir sonraki maçımıza. Ee, bu maç güzeldi. Evet, rakibimizi buldu, ikinci rakibimizi. İlk maçı güzel bir şekilde kazandık. Kraliyet Devi cidden güzel bir şekilde iş yapıyor. Çünkü zaten destemiz hızlı olduğu için ilk, yani Kraliyet Devi'ni hızlı şekilde döndürebiliyoruz. Onun için Kraliyet Devi'ni fazla fazla kullandık, bu maçı kazandık. Evet, rakibimiz kill fırçası attı. Onu top tek başına halleder diye bir şey atmayacağım. Arkadan bir buzul atacağım. Buz golemini tam kafasına tam yetiştirdik, güzel. Hızlı bir refleks verdim ama yine de tutturduk Dart Goblin'den. Rakip bravo diyor ama ne, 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 ne işlediğini anlamadım. Herhalde refleks verdik diye. Sen şuraya attım şövalye için. Arkasında bir şey atacak mı diye bakıyorum. Tomruk attı. İyi, tamam, sıkıntı yok. Silahşör yaşıyor. Ee, iskeletlerle onu destekleyelim. Kraliyet devini basmayacağım tabii ki de. Tamam, daha desteği biniyoruz. Kraliyet paketi attı rakip. Tomruk. Buzruğuna gerek var mı diye düşünüyorum şu an. Şu şekilde atacağım. Tekrar şey attı. İskelet attı rakip. Ee, buz golemi biraz kötüydü buz golemi. Tamam. Yani birazcık vurdu haliyle. Şimdi kraliyet devini basacağım bu sefer. Herhangi bir durum için tomruk. Evet, maalesef felaket kulesi varmış. Tahmin ettiğim gibi yani felaket kulesi falan varsa iyi olmazdı bizim için. Ki varmış zaten de. Vallahi yanlış attım sanırım. Dart karşı iki defa vurdu. Öyle bir taktik vardı ya. Böyle hiç atıyordunuz en fazla sanırım ya bir kere ya hiç vurmuyordu. Neyse, iki defa vurdum. Tomruğu elimize tutacağız. Fıçısı varmış. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bir de ayrıca hızlıca olduğu için destemiz kraliyet devini hızlıca döndürelim. Ee, top kurmayalım yani iskelet fıçısının için. Bir buz ruhu atalım onun önüne. Tomruğu harcamıyoruz tabii ki de. Bir buz golemiyle onu idare ederiz. Top. İskeletler. <clears throat> Tamam, güzel savunduk onu da. Tekrar hata çıkamıyorum maalesef üzüntülü bir şekilde. Alev topunu atalım, hasar vermemiz gerekiyor. Tomruk. Tamam, güzel. Yani kraliyet devini basamak çok üzücü bir şey ya. Elimde şu an basamıyorum. O buzruğunu tutturduk ama yani keşke iskeletini, işte iskeletlerini tutsaydık. Tamam, top tek başına savunur. Hızlıca döndüreceğim bu arada destemi.
Arkaya doğru attı. Onu buz ruhu savunuruz. Tamam. Kraliyet devini bu sefer basacağım. Şuradan da iskeletleri gönderdim. Yani çok bir işe yaramadı iskeletler aslında ama. Aa, kullanmadı felaket kulesine. Geç kullandı. Vuruyoruz. üç. dördüncü gelir mi? Ah, dörtte geliyordu neredeyse. Çok güzel, yanlış yani yanlış zamanda attı. Bayağı vurduk top. Şimdi buzru. Alev topu fırsatı. Gayet güzel. Hasarda öne geçtik. Yani felaket kulesine karşı Kraliyet devinde iyi iş yaptırdık. Buz golemi. Şöyle silah şu atacağım. Şu tarafa doğru atayım. Tamam. Bir tekrar denemek istiyorum şuradan. Sol taraftan doğru attım birazdan. Buz ruhu. Saldım mı? Evet. Bu, bu maçı da kazandık rakibimiz. Maçı saldı. İkinci maçımız da güzeldi. Yani tam atamadık felaket kulesini rakibimiz. Bunun sayesinde iyi bir hasar vurduk ve maçı kazandık. O zaman geçelim bir sonraki maçımıza ve son maçımıza. Evet, son maçımıza geçtik. Rakibimize yine bol şansla başlayalım. Destemiz cidden çok hızlı. Bunun sayesinde kraliyet devri falan hızlıca döndürüyoruz. Güzel bir şey yani bu da. Rakip buz golemi attı. Buz golemli olan tek deste sanırım şu anlık iki nokta altı veya kendisi de oluşturmuş olabilir. Ben yine topumu kurayım. Alev top bininci yapar belki bir anda. Silahşörü falan bir elimde tutayım şöyle. Yapmadım. Buz golemi atalım. Yani elimde alev topu olsa iyi olurdu. Şimdi onu döndürmeyeceğim alev topunu. Yani silahşörle falan hallederim diye düşünüyorum. Belki iki nokta altı oynuyordur. Ama büyücüyle falan değilmiş. Silahşör. İndirelim o şeyi. Fişekçiyi. Umarım büyücüyle vurursun. Süpersin silahşör. Aa, büyücü kuleye vurdu. Sıkıntı yok. Onun önüne kraliyet devini atacağım. Ama maalesef. Aa, güzel. Valkür attığı için öne geçti Kraliyet devi. En azından Valkür'ü indirdik. Tesla'sını da aldık. Bir buzuyla destekleyelim onu da hatta. Tomruk. Aa, Tomruk çok kötü oldu. Keşke atmasaydım Tomruk'u. Hem kuleye de vuramadık. Ha, kuleye atmışız ama Tomruk'a gerek yoktu. İskeletleri böleceğim. Arkadan buz golemi. Aslında şu an bir kraliyet devini atasım var. Attım hatta. Çok işime yarayacak şimdi. Havayı, havanı indireceğiz ve atağa çıkacağız. Çok güzel bir alev topu. Mükemmel bir alev topu.
Onun donluk bir alev topuydu. Eğer kuleye vurursa büyücü de ölecek. Vurdu. iki. O Tesla'nın dikkatini çekti buz goleme. Vuruyoruz. Vuruyoruz. İskeletleri de indirdi. İskeletleri çok kötü attı. bin doksan altıya kadar indirdik. Bu kraliyet devi çok güçlü. Ben fişekçiyi zaten sevmiyordum. O yüzden kraliyet devi basmıştım. E, doğru yani doğru bir karar almışız. Silahşör atalım. Önüne buz golemi desteklemek için. Güzel. Ee, bir top kurabilirim. İyi olur. İnşallah doğru zamanda kurmuşuzdur. Onu tomruk atmayacağım. Güzel. Güzel zamanda kurmuşuz. İskeletleri bölelim. Bu buzlu köprüden. Tekrar ee, bir silah atayım. Ondan sonra belki bir kraliyet devini atarız. Alev topu göndereceğim. Fişekçi, at, fişekçi atar falan diye şöyle buz golemi. Yani zaten buz golemi her türlü iş yapacak. Tomruk. Silahşörümüz yaşasın. Güzel, silahşörümüz yaşıyor. Buz ruhu. Oo, kuleye vurdu maalesef. Sıkıntı yok. O sıkıntı var biraz. Güzel, Tesla öldü en azından. Alev topunu atalım artık, risk almayalım. Direkt ölsün. Buz golemi. Havanı basıyor rakip full. Attım kraliyet devini ben de. Şöyle top atalım bir tane de. Tesla'sını indirelim. Bir yandan da şeyini indirelim. Alev topu şöyle. Fişekçi ölsün. Güzel. Güzel tomruk atalım şöyle. Tesla'sı yok elinde çünkü havanı kullandı. Güzel. Bir alev topuna maç bitiyor. Şöyle kraliyet devini de basayım. Havamız olsun. Evimde kraliyet devimiz var diyelim şöyle. Ve kulesine alev topunu atıp üçüncü maçımızı da kazandık. Fişekçi de ölmüş oldu. Gayet güzel üç maçtı. Bugün Kraliyet Devi iki nokta altı ama Kraliyet Devi ile güzel maçlar yaptık. Güzel kastık. Gayet güzel maçlardı. üçte üç yaptık bugün. Şöyle kadememi de göstereyim. Şöyle bu kademeye kadar gelmişiz. Neredeyse üçüncü ustaya kadar çıkacağız. Güzel oyundu, güzel maçlardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.